Merhaba arkadaşlar. Ne yaptık? Artık buradan bir ana sayfaya gelelim. Arkadaşlar, biz güncelleme kısmına doğru artık ilerliyoruz. Güncelleme kısmını biz ayarlar sayfasından oluşturacağız. Ayarlar sayfasını yapmadan ilk önce ne yapacağız? Tabii ki ayarlar tablosunu oluşturacağız. Buraya gelelim. Settings diye bir tablo oluşturuyorum. Buna da kaç tane? 9 tane sütun ekliyorum. İlk baştaki tabii ki settings ID olacak. ID olarak isimlendirdik. Buna da 11 verelim. Şimdi bu kısmı devam etmeden önce W3 School Meta diye bir alanımız var arkadaşlar. Yani W3 School'da meta taglar, meta tag etiketleri var. Burada şu üçünü biz burada ayarlar sayfamızda bulunduracağız. Ama ondan önce şu kısımları bir tane yapalım. Settings URL, yani URL adresini, yani sitemizin adresini arkadaşlar ben buraya ilk öncelik eklemek istiyorum. Bunu da varchar 250 karakter olarak yaptım. Ardından yine settings logo olarak eklemek istiyorum. Başa buna da yine varchar 255 karakter olarak veriyorum. Ardından ben bunları buraya ne yapacağım? Eklemek istiyorum. Zaten direkt geldi. Varchar, buna da ne diyelim? Hadi buna da 250 karakter verelim bunlara da. Kopyaladım. Geldim buraya. Settings bunları elden yazacağız. Gelmedi. Keyword varchar, buna da ne diyelim? 100 karakter uzunluğunda olsun. Ardından author settings author, buna da 60 karakter uzunluğunda verdim. Arkadaşlar, ben ayarlar kısmını şimdilik bu kadar bırakıyorum. Zaten admin panelinde o kadar çok bir şey detay fazla bir şey yok. Gerektiği zaman diğer mesela bir ön template'e girdiğime yapacağımız zaman ne yaparız? Buraya ekleriz. Ona göre buradaki tabloyu da genişletiriz. Şimdilik burada bırakalım mı? Burada bırakıyorum arkadaşlar. Bırakmadan önce auto increment seçeneğini de seçelim. Primary key olarak zaten burası direkt otomatik doldu. Ve ne yapıyorum? Diyorum ki kaydet.
Evet, direkt kaydetti. Şöyle baktığım zaman tabii ki bomboş, hemen bir elle ekleyelim. Diyelim ki URL adresimiz ne olsun? www.adminpanel.com diyelim. Logomuz da logo.png olsun. Açıklama bu PHP OOP ile admin panel yapımı diyelim. Anahtar kelime de PHP OOP yazılım olsun. Yazar da tabii İsmail Çukadar olarak ben kendi adımı buraya girdim. Diyorum ki git. Kaydettim. Gözaltı dedim. Gördüğünüz gibi artık benim bilgilerim burada. Ne yapacağız? Biz bu bilgileri buraya çekeceğiz. Kaç dakikamız olmuş? 5 dakika olmuş. Hemen o zaman bunu da ne yapalım? Sayfa tasarımında yapalım. 5 dakikada bitirmeyelim ya da bitirsek mi bitirmeyelim. Form.php varmış. Form.php'de ne açalım? Nasıl sayfamız neydi? Bu şekildeydi. Form.php ben geldim. Şuradan file save as diye farklı kaydediyorum. İsmini settings.php olarak adlandırdım. Artık settings.php benim hazır. Şuradan settings.php'yi hemen açalım. Tamam, açtık. Şu kısmı ben ne yapıyorum? Kopyaladım. Bu kısımda CTRL-F deyip aratıyorum. Arattığım zaman birinci değil, ikinci alan. Şuradan yukarısını ben komple, dur bir dakika, evet. Şuradan yukarısını komple siliyorum. PHP taglarımı burada açıyorum. Require once ile ne yapacağım? Yine header.php buraya dahil ediyoruz. Kaydettim. Şu an yapımda hiçbir bozulma yok. Bu kısmı düzenleyeceğim. Ben şu iki kısmı silip alttaki kısmı kendime göre ayarlayacağım. Önce şunları bir hizaya sokalım. Bu kısmı kapatalım. Burası neresi? Row. Şu row'u komple arkadaşlar bir siliyorum. Hatta bu row'u da komple bir sileyim. Şu üstteki iki alan, şu kısımdan şu kısım gitmesi lazım. Gördüğünüz gibi gitti. Ben burada bir tane input bırakacağım. Geri kalan hepsini sileceğim.
Şu divler arkadaşlar bir input oluşturuyor. Şuradaki nasıl görmüş olduğumuz bir mesela normal yazıyor değil mi? Bu normal nasıl bir input alanıysa diğer divlerde hepsi bir input. O yüzden şöyle tek tek kapatalım. Yapımızı bozmadan gidelim. Çünkü baya bir uzun form alanı oldu burası. Şu kısımdan şu divleri komple bir sileyim. Kaydettim. Geldim buraya refreshledim. Daha hala devam ediyor. Kapattım. Son alan yani şuradaki form bitene kadar hepsini kapatacağım arkadaşlar. En son burada gördüğünüz gibi butonlarımız var. Bir butonların olduğu div'i bırakıyorum. Diğer divleri hepsini sildim. Kaydettim. Gördüğünüz gibi şu burada bu iki tane butonun bir tane input'um kaldı. Şu cancel butonu da ne yapalım, hemen silelim. Evet. Gördüğünüz gibi artık form alanım da tamam. Şu kısımları da silelim. Şurayı da site genel ayarlar diye isimlendirelim. Şu boşluklarda alalım. Evet, bu şekilde daha güzel duracaktır. Tamam, artık biz ne yapacağız? Kaç tane burada alanımız varsa hepsini buraya alacağız. Sonra da değiştirmek istediğimizi burada ne yapacağız? Güncelleme işlemlerini yapacağız. Kaç dakikamız olmuş? 10 dakikaya yakın bir video olmuş. Arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyorum. Diğer videoda görüşmek üzere.